Arkadaşlar yeniden merhaba, ben Utkan. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir günlük vlogla karşınızdayız. Ee, bugünkü vlogumda bir hafta içi vlog yapacağım. Şu an akşam dershaneden yeni çıktım. Eve geçeceğim. Yani geçiyorum daha doğrusu. Evet, iki aylık kısa bir aranın ardından yine karşınızdayım. Ve dediğim gibi bugün günlük bir vlog yapacağım. Ee, saçlarım orada biraz kötü olabilir. Yeni tıraş oldum. Neyse, çok önemli değil. Ee, şimdi eve doğru çıkıyorum yavaştan. Antrenmana gideceğim. Futbol antrenmanı. Ee, orada da vlog devam edeceğim. Orada niye böyle çok karanlık görünüyorum ya? Evet, kameranın acizliğine geldik diyelim. Eve geldim şu anda. Ee, dediğim gibi bu şekilde şimdi antrenman gideceğim. Hazırlanacağım. Bir saat sonra da antrenmana çıkacağız. O şekilde. Aga kapıyı açmam lazım önce. Wow. Bismillah, sonunda girdik daha içeri. Bu arada ben de buradayım gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi bayağıdır video atmıyorum. İki ay oldu falan. Ve yani çok değişmiş olabilirim. Dediğim gibi. Başka söyleyecek bir şey yok. Antrenmanda görüşürüz. Yani giderken. Bay bay. Arkadaşlar şimdi e, eve geçme üzerinden yaklaşık şöyle kırk beş dakika falan geçtim. Az bir tekrar yaptım. Maskemi falan çıkardım. Her şeyimi düzenledim ettim. Şimdi de arkadaşlar yani son zamanlarda en sardığım oyunlardan birini oynayacağım açıkçası PlayStation üzerinden. Hemen oyunu size göstereyim yani. Çok bekletmeye gerek yok herhalde. Burada bizim PlayStation'da gördüğünüz bu şekilde eski bir cihaz tabii ki ama yani güzel bir cihaz. Ben seviyorum kendisini. Güzel yani dediğim gibi. Güzel. Evet arkadaşlar, sıra geldi bahsettiğim oyuna. Ee, deminden beri size o yani sardığım oyun falan dediğim şey The Amazing Spider-Man'di. Ya oyun çok hoşuma gitmeye başladı. Niye bilmiyorum ama yani gün içerisinde şöyle bir yarım saat, bir saat bu oyunda geçiriyorum. Hafta sonları bayağı bir oynarım yani. Daha yüklü çok olmadı ama yani dediğim gibi çok seviyorum oyunu. Çok da sarıyor yani. Arkadaşlar şimdi bir yarım saat kadar falan oynadım bir yani oyunu. Ee, antrenman için dediğim gibi birazdan. Ee, o yüzden şimdi burada bir duruyorum. Ee, öyle yani devam ederim. Evet arkadaşlar şimdi e, dışarı doğru çıkıyorum. Antrenmanı geçeceğim. Ee, o zaman halı sahada görüşürüz. Gördüğünüz gibi Tunay da burada. Ee, kendisi gelmiyor tabii ki kursa, neden bilmiyorum ama. Ee, ne haber Tunay? Ben de işte gördüğün gibi. Ee, Tunay bize bir R mod açarsın herhalde. Arkadaşlar merhaba. Ee, şimdi antrenmandan geldim eve. Yani daha doğrusu gidiyorum. Az bir yolum kaldı. Şimdi birazdan gireceğim eve. Burası sesim de bayağı kötü oldu ama kusura bakmayın artık. Eve geçtim dediğim gibi yani böyle. Yarın da bir şeyler çekmeye çalışacağım. Ee, o şekilde diyelim ve devam edelim. Arkadaşlar şimdi okula gideceğiz Tuna'yla. Şöyle göstereyim reis Tuna'yı.
Okula gideceğiz.
Evet, dediğim gibi dışarı çıkacağım. Yani okula gideceğiz. Ee, Çok söyleyecek bir şey yok. Çantamız falan her şeyimiz hazır. Görüşürüz o zaman. Arkadaşlar şimdi öğle yarışından çıktık, aşağı doğru iniyoruz. Okula gideceğiz. Ee, ondan sonra zaten e, çıkışta muhtemelen çekerim birazcık. Burada da Tunay var gördüğünüz gibi. Arkadaşlar okuldan çıktık şimdi. Eve geçiyoruz. Tunay da burada. Ne yapıyorsun Tunay?
İyiyim.
Gördüğünüz gibi dedim yani okuldan çıktık şu anda eve geçiyoruz yavaştan. Ee, o şekilde. Dün de bu arada e, antrenmana geldikten sonra çekemedim evde. Yapacak bir şey yok yani. Çekemedim. Oldu bitti işte bu kadar. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey de var. Ee, bildiğiniz gibi dün akşam e, Spider-Man oyununu falan çekmiştim size. Ee, onun serisini yapmamı isterseniz yani bu video şöyle güzelinden e, like'larınızı atmayı unutmayın. yirmi beş olmaz yani uzun zaman sonra artık bir video atıyoruz. Şöyle güzelinden bir on beş yirmi like bekleriz sizlerden. Şu anlık hani başka söyleyecek bir şeyim yok. Görüşürüz.
Küçük hanım baba.
Yarın olsun. <laughs>
Uykum var, hemen uyumak istiyorum.
Ne yapmak istiyorsun?
Ya da bir yemek almak istiyorum. Yemek istiyorum.
Bekle. Bekle.
Önünü açarsak ne olur?
Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, şimdi dershaneye gideceğim. Ona gitmeden önce bir videoya gireyim dedim. Ee, derse gideceğim dediğim gibi. Hemen şimdi çantamı alıyorum ve dışarı çıkıyorum. Arkadaşlar dershanede oturuyor şu anda. Böyle bir keko var.
Ne girdirdim?
Gökmen abimiz havalı. Aha. Arkadaşlar merhaba. Ee, şu anda bildiğim atladım bisikletime. Eve doğru geçiyorum yavaştan. Ee, video kaydını açayım dedim o sırada. Yani o şekilde. Gördüğünüz üzere e, bu şekilde bisiklete bir atladım. Eve doğru geçiyorum. Durun hatta şöyle geniş açıyla alacağım. Şöyle. Yani sağ elimi kullandığım için mecbur. Ön fren basmam gerekiyor. O birazcık sıkıntı oluyor ama yani gördüğünüz gibi gidiyorum. Eve doğru yavaş yavaş. O şekilde. O zaman hadi o zaman evde görüşürüz. Eve girerken tekrardan açarım kaydı. Arkadaşlar şimdi eve geldim ve yemek yiyeceğim. Geçerim, yerim. Arkadaşlar şimdi annem tost yapmış ve benim de aklıma bir sahne geldi. O nedenle bu sahneyi sizlerle paylaşmak istiyorum. O zaman izleyelim.
Kahvaltıda şimdi tost yiyeceğiz. Evet. Deliler gibi acıktık. Saat on iki, on iki, hatta on iki buçuk oldu. Ve sonunda kahvaltımızı yapıyoruz. Tunay, Tunay şu an tostuna odaklandı.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. En son okuldaydık falan filan, çok önemli değil. Ee, videoyu bir sonraki gün kapatıyorum. Şimdi dershaneye gidiyorum. Dediğim gibi bugün bu kadar. Kendinize iyi bakın. Ee, bugün bu kadar. Görüşürüz ve bay bay.